Nasılsınız? Bakın çıntarımızı közde yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Nasıl? Bu sene biraz zayıf çıntarlar arkadaşlar. Bakın. Ateş biraz köz yaptık. Böyle taşın arasında çıntarı koyduk arkadaşlar. Bakın nasıl. Güzelce olacak. Hiç közde çıntar yediniz mi? Bakın. Şöyle koyalım. Nasıl arkadaşlar? Közde çıntar da deneyin arkadaşlar, güzel olur. Tam mevsimi. Yağmurlar yağarsa biraz çıkar da bu sene zayıf gibi. Nasıl arkadaşlar? Süper değil mi? Bir de şöyle bakın. İşte şöyle. Şöyle. Bakın. Güzel değil mi arkadaşlar? <laughs> Böyle arkadaşlar. Yasaklar geldi. Bir on beş gün kapansak aslında güzel olacak. Doğru değil mi? İnşallah bu şeyden kurtuluruz. Sorunlardan. Çeviriyoruz arkadaşlar. Bir sağ bir sol. Bakın. Köze koyacaksınız ama. Nasıl arkadaşlar? Güzel değil mi? Kuşburnu da topladık arkadaşlar. Kavanozda gösteririz. Kokmaya başladı. Bakın arkadaşlar. Bir tane bulduk. iki üç tane daha bulacağız belki. Bakın. Çay da yaptık. Biraz gez, şehirden uzaklaşıp hava alalım diye çıktık. Bu ilk bulduğumuz. Bunu böyle yaptım ben. Az önce çay içtik. Kestane de yapmıştık.
Kuşburnularım arkadaşlar. Böyle gittikçe buldukça kuşburnu koyuyorum kavanoza evde. Bunu biraz bastırıp sıcak suyla içiyoruz. Çok güzel oluyor. Tarlayı arkadaşlar sürmüşler. Bakın uçsuz bucaksız tarla. Nasıl arkadaşlar? Topraklarımız çok verimli arkadaşlar da kıymetini bilen yok. Bakın. Bakın. Çok süper yer burası. Bakın arkadaşlar, araziyi görüyorsunuz. Çok güzel ve çok harika bir yer. Toprağı havalandırmışlar. Sanırım bir şey dikecekler buraya. Bakın. Toprak güzel, verimli. Karşıdaki tepeye bakın arkadaşlar. Çok harika. Süper mini minicik bir tepe. Bakın bulutlara. Görüyorsunuz. Dağlara. Orada bir çiftlik var arkadaşlar ileride. Arkadaşlar e, konuşabiliriz. Gündemimiz ne bugün? Bugünlerde korona. E, nasıl diyeyim size? Dikkat etmeliyiz sadece. Hijyenimize ve sabun kullanmayı arttırmalıyız. Sürekli sabunla meşgul <laughs> olmalıyız şu sıralar. Dikkat edelim arkadaşlar. Sağlık çok önemli. Çıntar pişmiş arkadaşlar. Biraz bakacağız. Bakın. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar oluyor. Deneyin közde. Bakın arkadaşlar.